Merhaba arkadaşlar. Bugün selbekir yapacağız.
Ne yapacağız?
Bak, selbekir.
Serbekit. O nasıl bir şey peki? Hmm, ilginç bir şeye benziyor gerçekten.
Ve suya tutacağız.
E sonra?
Bak.
Ne oldu şimdi o?
Yaban mersini.
Yaban mersini mi? <laughs> O bir mavi kaleme benziyor sanki.
Bak.
Ben mi yanlış görüyorum?
Ayşe.
Anam, polis arabasına ne yaptın? Abu, ne oluyor? Ne yaptın o polis arabasına? İçine ne koydun?
Kus. Hatta kadara. Teoson gitsin.
Ne yaptın?
Bakalım. Yok.
Ne var içinde onun?
Var. Bak.
O, oo.
Değişti.
Aman Allah'ım, nasıl oldu bu?
Siril yapalım.
Sihir yaparak mı? Sen sihir yapmayı biliyor musun? Başka hangi sihirleri biliyorsun?
Ne, ne geldi baba?
Defne mi geldi? Lütfen gider misin Defneciğim?
Bir şey söylemem lazım.
Sonra biz çekim yapıyoruz şu anda. Gidersen seviniriz. Evet, devam edelim.
Cipsime bir tane yemeyeyim cips.
Vereyim ben sana. Dur, sen orada dur. Yanına getireyim. Buyurun.
Sor boyu peki. Şimdi hazır mısınız?
Hazırız.
Bu, bu şeyleri karıştıracağız. Bu nasıl var?
Su mu var?
Evet.
Ben göremiyorum onu. Görünmez bir su mu?
Evet.
Aa, sihirli bir su herhalde.
Kar. Evet.
Hih, sihirli bir araba geliyor.
Sihirli bir kalkıp geliyor.
Aman Allah'ım.
Sepetçi.
Sihirli bir araba daha geliyor. Abo.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Şimdi bunu alacağız.
Ne yapıyorsunuz şu anda?
Kesmek.
Ha, bunun şeyi çıkmış. Dur şunu yapalım ya. Ne yapıyordun anlamadım.
Kesmek. Ka kalem, kalemleri kesmek.
Kesmek yapıyorsun. Kalem tıraşı açıyorsun. Hmm. Sen ona ki, kalem tıraşı kesmek mi diyorsun?
Hı?
İlginç bir tabirmiş lan. Nereden aklına geldi o?
Baba?
Sadık.
Sait Baba.
Ben Sait miyim?
Nesin?
Sait Alp diyecektim.
Ha, pardon. Bir araba daha geliyor. Dururum. Anam gelemedi. Bir daha geliyor. Bir araba daha geliyor. Dururum.
Hepsine ben biniyorum. Aldım bakalım bindim.
<laughs>
Bak bindim.
Düşersin, oraya geç oraya. O binilecek bir araba değil.
Bak gördün mü? Bindim işte. Nasıl bindim gördün mü?
Nasıl bindi? Bir traktör geliyor. Bir kamyon kasası geliyor. Bir arazi aracı geliyor.
Adam olmadan sağlanıyor.
Abo, burada ne var? Abo, o neydi ya?
Bendim.
Sen miydin?
Ha?
Burada daha neler var ya, böyle değişik şeyler var. Aha. Bir araba geliyor.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Bir ambulans geliyor.
Bir helikopter geliyor.
Tonguç Akademi'ye giremiyorum. Ne yapayım?
Defneciğim, e, birazdan görüşelim. Şu an biz çekim yapıyoruz.
Evet.
Evet. Lütfen çekimimize müdahale etmeyelim. Ne geliyor? Süper bir araba geliyor. Kırmızı bir araba geldi. Wow.
Şak! Şakata! Şaka! Ve helikopter geliyor.
Ne yapıyorsun? Şarkı mı yaptın sen?
Evet.
Bir daha yapar mısın?
Helikopter bir daha geliyor.
Çok güzel. Sen çocukken abıcı abıcı diye bir şarkı söylüyordun. Onu söyleyebilir misin?
Yapacağım.
Aha. Hatırlıyor musun?
Sen söyle.
Ben hatırlamıyorum ki. Bir dinozor geliyor. <laughs>
Baba, değişik bir dinozor bulduk.
Efendim oğlum. Evet. İlginçti gerçekten. Anam ben burada bir şey daha buldum. Bu ne ya?
Slime kutusu.
Bu mu?
Evet.
Bu slime kutusuymuş. İçi boşalmış.
Bak. Arkasına bakayım. Ha, jelibon.
Ha davul, onu da davul yapsana. İkili davul yap.
Jelibon, jelibon katıymış.
Öyle mi? Hadi davul yap. Bir ona bir ona vur. Vay çok güzel oldu.
Abuca, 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 abuca.
Süpersin.
Sen, <laughs> sen de de.
Abuca, abuca.
Bebekken sen de bunu yapıyordun, abuca diyordun.
Evet ben de abuca diyorum.
Bebekken sen de abuca diyordun, hatırlamadın mı?
Bu ne? Sayka? Kumanda mı? Bu bir kumanda herhalde.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ah, bunun, bunun şeyi.
Tamam.
Pili bitti bunun.
Pilim bitti.
Evet. Sadece bir şey söyleyeyim mi? Bir, bir saat.
Abi sen bunları satıyor musun?
Evet.
Ne kadar?
on beş on altı.
on beş on altı. Hmm.
Ali alabilirsiniz.
beş lira var mı?
Beşleri de var.
Hangisi beş lira?
Bu
üç liraya var mı?
üçlere alamazsınız maalesef.
Öyle mi?
Paramı
Az mı oluyor üç lira?
evet az oluyor.
Kaç lira olursa çok olur?
Beş lira olmuş.
beş lira, anladım. Benim ama üç liram var. Vermez misin?
Vermem.
Ne yapmam lazım? beş lirayı kazanıp mı gelmem lazım?
Hı hı.
O zaman bana iş ver, senin orada çalışayım. Ne iş yapacağım ben?
Boyama için.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen boyamaya başlıyorum. Dun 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 dun. Boyama işini bitirdim. Alabilir miyim artık?
Hazine mi?
Aa, o ne?
Hazine.
Hih, çok güzel bir hazineye benziyor. Buyurun.
Baba.
Oğlum.
Baksana. Kavuşa cümlesine bak.
Ne?
Bak. Kavu hazineye bak.
O ne demek lan?
Hazine.
Hasune ne lan? Hasune.
Hazine.
Ha, o zaman güzelce ne söylesene hazine diye.
Hazine baba.
Hazine Sait Alp.
Baba.
Oğlum.
Bak hazine yaptım.
Aferin sana.
Şimdi hazır mısınız? Dünyayı yok edeceğim.
Abo. Çok korktum.
Dangıdısak dünya yok ediliyor.
Allah'ım ne yapacağız? Biz nerede yaşayacağız?
Bak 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 bak. Bak bak gördün mü?
Evet. Nerede yaşayacağız biz dünya yok olursa?
Onu verirsin. Bunu alabilirsin. On lira var.
Tamam, on lirayı verdim. Al. Teşekkür ederim. Sağ ol. Yeni araba geliyor.
Lan dini atma buraya.
Öyle mi?
Evet.
Ben biraz sürmek istemiştim. Kaza yaptırayım bir tane. Yaptırmayın mı? Tamam.
Şurada. Burada.
Tamam. Olur. Bitirelim mi yayını? Bitirelim mi yayını?
Şimdi
Yayın devam etsin mi, bitirelim mi?
bitirmeyelim. Devam etsin.
Devam mı etsin? İade etsin bakalım.
Şimdi korkunç bir şey yapacağım. Çok korkunç.
Otur ama gözükmüyorsun. Oturarak yap.
Şöyle.
Aha. Kırıldı yine.
Bak gördün mü?
Evet. Hadi bay bay yapalım. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz bir dahaki videoda.